Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben mutfağımda şemşemotik yapacağım arkadaşlar. Eski bir tarif. Burada 3,5 su bardağı unum var. Bir yumurtam var. Bir tatlı kaşığı unum var. Tuzum var. Onu şöyle bir kenara alıyorum. Burada şöyle tavama yarım fincan kadar yağ koydum. 2 orta boy soğanım var. Bir tabak 500 gram civarında didiklenmiş tavuk etim var haşladığım. Burada bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber. Siz severseniz buna artı olarak da pul biber de koyabilirsiniz. Bir tutam taze maydanozum var. Seviyorsanız mor reyhan da koyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu iç harcımı önce bir kavuracağım. Yağımı ısıtacağım, soğanımı koyacağım, iç harcımı kavuracağım. Daha sonra hamurumu yoğuracağım. İç harcımın soğuması gerekiyor. Daha sonra ayrıntıları sizlere göstereceğim inşallah. Videomu uzatmamak için bunları göstermek istememiştim ama yine de göstermeden yapamadım. Biraz göstermek istiyorum arkadaşlar. Tavuğu da ilave ettim. Hemen baharatlarını da koyuyorum. Bu kadar yeter. İç harcım hazır. Ocağımı kapatıyorum. Hamurumu da yoğurmaya başladım. Hamurumu yoğururken de göstermeyecektim ama yine de göstermek istedim arkadaşlar. Hamurumu da yoğurdum, toparladım şöyle. Pürüzsüz bir hamur yaptım. Hemen hamurumu ikiye bölüyorum. Hiç bekletmenize gerek yok. Ve yufkalarımı açmaya başlıyorum arkadaşlar. Şemşemoti'nin yufkalarını da açmaya başladım arkadaşlar. Böreklik bir hamur yaptık, yumuşacık. Şöyle eriştelik hamur kıvamında, kalınlığında bir hamur açtım. Şimdi şöyle elimde bir kaseyle şöyle bir Şu kadar şu kadar hamurumu açıyorum. Kesiyorum. Şimdi hazırladığım tavuk içinden hamurlarım içerisine koyuyorum. Poğaça yapar gibi bu şekilde iyice sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Aksi takdirde pişerken açılmalı olur. Buna kaynar suda haşlayacağız çünkü. Yani açtığınız yufkadan 8 adet gelecek şekilde ayarlayın yufkanızı. İnceliğini, kalınlığını o şekilde ayarlayın. Hamurunuzu ikiye böldükten sonra her iki yufkamı da açtım. Şimdi yufkamın kenarlarından kalan hamurumu şöyle bir alıştıracağım. Tekrar bir tane de yufka açacağım arkadaşlar. Çok sertse hamurunuz biraz bekletebilirsiniz. Benimki çok sert değildi. Fazla bekletmeye gerek yok. Hemen ben yufkamı açmaya başlayacağım. Ben sizlere bir yufkadan 8 tane çıkıyor demiştim ama sizin tabağınızın büyüklüğüne küçüklüğüne göre bu sayı değişebilir. Ben sizin kafanızı karıştırmış olmayayım. Siz ayarlamasını kendiniz yapın. Dediğim gibi erişte yufkalık kalınlığında olacak. Bu son yufkamı şöyle dikdörtgen şekilde bir yufka açmaya çalıştım. Oklavayla açtığım kadar açtım. Gerisini bir elimden şöyle dikdörtgen şeklinde getireceğim. Kenarını köşesine kalsın istemiyorum artık. Bunu da bu şekilde yapacağım arkadaşlar. İsterseniz tüm hamurlarınızı böyle açabilirsiniz. Bu şekilde. Bunu da şöyle bir üçü bölmek istiyorum. Bu şekilde. Çok eşit olmadı ama eşitleyeceğiz inşallah. Bunu şöyle bu şekilde yapmak istiyorum. Köşesi kenarı kalsın istemiyorum.
Bıçakla keseceğim. Son yufkamı da böyle yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar, hepsini de bitirdim. Şöyle ben bir tepsiye yerleştirdim. Altına pişirme kağıdı serip de ben bunları dondurucu koyacağım. Daha sonra misafirlerim geldiğinde pişireceğim. Hazır bulunsun. Şöyle 4 tane de kaldı sunum için. Bunları da pişirip sizlere göstereceğim inşallah. Suyum da kaynadı. Şöyle gördüğünüz gibi ben tavuk göğüslerimi haşladığım suyu da dökmemiştim. Üzerine bir miktar daha su ekleyip pişirmeye geçtim. Şöyle 2-3 dakika üzerine bastıra bastıra kefir yardımıyla pişireceğim arkadaşlar. Üzerlerine bastırmamız gerek. Suyun üzerine çıkıyorlar çünkü. Biraz bir ters çevirmek istiyorum. Bir dakika falan haşlandıktan sonra iyice pişmesi için ters tarafını çeviriyorum. Biraz ters tarafını pişireceğim. Tamamen piştiler yemeklerim. Tabağıma aldım. Şöyle biraz da bir sıvı yağla kırmızı toz biber attım içerisine. Üzerine döküyorum. Ben sıvı yağ koydum. Siz isterseniz tereyağı da koyabilirsiniz arkadaşlar. Mutlaka deneyin derim. Videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bana destek olursanız. Denemenizi tavsiye ederim. Çok zor değil. Size çok meşakkatli görünebilir ama çok meşakkatli değil. Çabuk olan bir yemek. Denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olanlar şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.